Easy go.
Arkadaşlar herkese merhabalar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar FB Rebel 1907 Fenerbahçe Spor Profesyonel Zula'nın takımında oynayan Fenerbahçe'nin kardeşi Efe ile birlikte 1 vs 1 atacağız. Arkadaşlar bu maçı salacağım çünkü troll yapacağım Efe'ye. İşte böyle kışkırtma tarzında troll yapacağım. Umarım güzel bir video olacağını düşünüyorum. Aşağıdan video like atıp kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bu arada kanalımız 70 aboneye. 70 aboneye şu anda, 100 aboneye çok az bir zaman kaldı. Çok az bir abone kaldı. Destek olursanız çok mutlu olurum. Efe'cim sen de videoma hoş geldin dostum.
Hoş bulduk abi.
Tamam, serisinden başlayalım.
Hadi başlayalım. İnşallah bomba atmam. <laughs>
Vay.
Uf.
<laughs>
<laughs>
Ya of, çıldıracağım ya.
Plant and explode the bomb.
Oğlum ben yine ses kaydı almayı unutmuşum.
Yeter lan. Yeter ya.
Dur dur hemen başlatıyorum, bekle. Tamam.
Ay.
<clears throat> Başlattım şu an. Neyse oraya ben yazı koyarım artık.
Ay. Oo!
Zula win.
Ne oluyor ya?
Oğlum bak videodayım, rezil etme.
Plant and explode the bomb.
Ya oğlum bu sefer de facecam görün, ilk defa bir şey yapacaktım. Facecam'le video yapacaktım. Şu anda facecam'in kaydı alınmıyor Efe, bekle. Onu da kaydı alacağım.
Boş ver ya Face.
Oğlum olmaz oğlum, ben insanların beni görmesi lazım, izlemesi lazım.
Gerek yok ona. Tamamdır o zaman. Hadi bekliyorum. Gireyim ben şuraya. Attığına göre bomba başladı.
Yok yok abi başlatmadım oğlum, yanlışlıkla attım o bombayı.
Facecam o zaman.
Bakayım.
Bekliyorum hadi.
Oğlum ya of, ekran kaydı oğlum. Efe bir şey söyleyeceğim.
Evet. Nereden bildin?
Belli çünkü videoda ne ses kaydı var ne görüntü var yani.
<laughs> Hadi bekliyorum hadi.
Tamam bekle geliyorum. Evet, şu an hepsini başlattım. Ulan Efe sen var ya ne kadar bot bir adamsın ya.
Onlar gözükecek mi o vuruşlar?
Hayır keseceğim.
Ya.
Bomb planted.
O. Ya ama böyle yapıyorsun ya. Neyse. Hadi. Öl bakayım sen. Onu bir kez yerler.
Abi <laughs> saçmalama ya.
Onu bir kez yerler. Abi bak bir daha buraya gitme ha.
Neden? Adam sen çözmezsin lan o bombayı.
Ben karayım.
Bomb defused. Zula win.
Ay kapı gir ya zaten. Kar 98 almıyorum ben.
Plant and explode the bomb.
Oğlum sen Kar 98 almıyorsun da yalan çok atıyorsun. Çok iyi atıyorsun yalan.
Yalan mı?
Evet.
Neyse.
İşte bu videoya bir like atıp abone olsanız çok mutlu olurum. Hop. Efe beni sal be dostum.
Zula win.
Ama kardeşim olmazsın be.
Ulan bote, ulan bote.
Plant and explode the bomb.
Arkadaşlar çok önem vermeyeceğim. 10'a 0 da yenilebilirim. Hiç sıkıntı değil. Troll yapacağım. <clears throat> Efe.
Efendim abi.
Videoya baştan gitsek olur mu?
Niye?
Görüntü falan hiçbir şey bilgisayar kaydetmiyor. Herhalde depolamada sıkıntı var. Olur mu?
Abi sen kışkırtma videosu mu çekiyorsun?
Oğlum saçmalama sen? Ben niye kışkırtma çekeyim mal?
Onun gibi duruyor da. Bir facecam açmıyorsun, bir şey açmıyorsun.
Yok yok kışkırtma değil. Bekle 2 dakika. Video baştan başlasak olur mu?
Tamam çık.
Hala çıkmadan direkt buradan ben gireceğim şimdi.
Abi 4-0.
Ya sen bir şey olmaz oğlum. Allah Allah.
Hadi başla.
<clears throat> Evet arkadaşlar, evet. Efe hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi. Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım dostum.
Neredesin?
Şeydeyim, kapıdayım şu an. Girmeye çalışıyorum. Sen? Aa, kapıdayım.
Bo.
Baba baba baba, nereden biliyorsun lan?
<laughs> Yapacağını biliyorum çünkü. Hayır.
Ya ya.
Gladio win.
Abi B'ye gitmek olmasın kısadan ya.
Neden?
Olmasın.
Ben oyuncuyum oğlum, bilmiyor musun?
Plant and explode the bomb.
Abi yapma. Sadece A olsun ya. Hani bildiğimiz 1v1 gibi.
Konuşma lan. Zaten botsun oğlum, boş yapma lan.
4 4 4'e 1 ha botum baya.
Ya önce konuşmayı öğrensen bir kere aslanım.
<laughs> Ya abi A kapı git sadece valla. Ama öldün.
Allah kör oldum. Dur dur, vurma vurma, anlaşabiliriz.
Bari şunu öl. Onu bile beceremedim.
Zula win.
<laughs>
Efe.
Efendim abi.
Plant and explode the bomb.
Kızmazsan bir şey diyeceğim.
Efendim abi.
Bekle şurada ben videoya tekrardan gireceğim.
Ne bir daha söyle?
Videoya diyorum tekrardan gireceğim.
Tamam.
Bekliyorum.
Gelme base'ime salak, ses kasabiliyorum. Vurma bak.
Gelmedim. Geri gidiyorum.
Ha iyi bari gitmiş. <laughs> Dur bekle, videoya gireceğim. <clears throat>
Kendi base'inden gir.
Herhalde kendi base'imden gireceğim salak. Efe'cim hoş geldin videoma kanka. Seriden bir girdim kardeşim.
Hoş bulduk abi.
Oğlum bak benim base'ime gelip nereye pustun Allah aşkına.
<laughs>
Allah belanı.
Killer. Gladio win.
<laughs> Var ya tahmin ediyordum ama arkamda <laughs>
Arkanda dolaşıyordum.
Plant and explode the bomb.
o benim base'im merdivenden geldin değil mi?
Arkadan geldim şut basa basa.
Tam tahmin etmiştim biliyor musun? <laughs> Bıçağıma merak etme.
Arkanda yürüyorum.
<laughs>
Bıçak atmayacaktım ki. Atardım istesem. Yanında böyle yürüyordum. Seni blokluyordum.
Allah Allah hiç fark etmedim. Ben de diyorum ki bir takılıyor oyun, ne oluyor diyorum.
Hadi bekliyorum gir.
<clears throat>
Tamam. B'ye gitme lütfen.
Evet arkadaşlar herkese merhabalar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar FB Rebel'le karşılaştım kardeşiyle. Bir vs atıyorduk. Elime veriyor şu an 5-2. İsmi Efe'ymiş. Dostum hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Bekliyorum abi arkadan girmeni.
Tamam. Daha çok beklersiniz mi?
Abi B'ye gitme ya. Oo sen B'ye gitmişsin.
Bomb planted.
Üf, yine mi ya? Gel buraya.
Bomb defused.
Ağzına sıçayım.
Zula win.
<laughs> Boşuna espor yok.
<laughs> Var ya. Oğlum espor şey %50 kitle ne kadar şey?
Plant and explode the bomb.
Saniye kaç saniyede çözüyor?
5 hatta 4.
Ben de 6 saniyede mi 7 saniyede mi ne çözüyor?
<laughs> Bu da bizim farkımız olsun kardeş.
Senin farkın değil abinin farkı.
Dink dink.
Bomba atma Allah'ını seviyorsan bak.
Al o zaman şunu ağzına.
Ya ağzını kırayım.
Ya bir sis attım.
Zula win.
Yeter lan yeter.
Neyse hadi.
Secure the bomb site.
Efe bu video olmadı. Baştan çekelim mi? Lütfen.
Tamam çık.
Hayır hayır çıkmadan. Ya ben direkt buradan başlayacağım.
Yedik yedik. Çeyrek kalmış.
Ya ben alırım, sen çeviririm, rahat ol.
Alır mısın? Tamam hadi. Bekliyorum hadi. Başını nasıl
Leader killer.
Ya yaptığın ayıp ama senin.
Gladio win.
Oğlum video başlayacaktım, senin yanına gelip sen gelip bana sıkınca ben de sana sıktım, ne yapayım?
Secure the bomb site.
Ya sen geleceğim diye bir şey demedin ki bana.
Konuşma.
Sadece A var bak. A gel bak. Vallahi bak. Ay bir daha gelmezsen ciddiyim çıkarım. Videomu diyor vallahi çekmeyiz. Çıkarım. Hadi.
Efe ne ağladın be kardeşim.
Hadi başla. Ağlamadım 7-3 abi. Ya bak. Ne çektim benden?
Zula win.
<laughs>
Sinir oldum abi. Bir saat çekemedik şu videoyu.
Oğlum senin yüzünden hep.
Secure the bomb site.
Abi ne yaptın?
Sence?
Abi giriyorsun bir facecam açamadım. Bir şey açamadım. Diyorsun bana burada ya. Bak sabrediyorum. Bak sabrediyorum.
Zula win.
Efe bak cidden bu videoyu baştan çekelim. Çıksana odadan.
Sen çık, ben niye çıkıyormuşum?
Secure the bomb site.
Oğlum sen çık, Allah Allah, ben niye çıkıyorum?
Tamam bitiriyorum ben oyunu o zaman.
Hayır bitirmene izin vermiyorum belki. Bir daha vs atacağız he.
Sen benim bitirmeme.
Bir daha vs atacağız.
Sen.
Bir daha vs atacağız söyleyeyim. Allah.
Tamam, sen kimsin ya?
Geliyor.
Neredesin?
Abi ya.
Zula win.
Hehe. Bu.
You lose.
Şey mi yapacaksın yoksa? Bunları videonun başına koyacaksın.
Yo. Yapalım. Vallahi olmadı bu video ya. Oğlum salak salak oynuyorsun, beni deli ediyorsun ya. Başında biz seninle nasıl anlaştık, şimdi ne yapıyorsun?
Ben ne dedim sana başında?
İşte bunu senin bilmen gerekiyor. Ne dedim bana, bir düşün bakalım başında.
Çok ezmeyeceğim mi dedin?
Ben seni ezmeyecektim. Yani sana ben el saldım ama sen şimdi bunun kıymetini bilemedin. Ne yapacağız?
<laughs> Sen bana el sal.
Arkadaşlar yani şaka maka bayağı iyi oynuyor Efe.
Ama senin yaptığın ayıp he.
Yaşına göre. Ben ne yaptım lan sana?
Hep B'ye gidiyorsun.
Ağlıyor mu?
Hı?
Ha ya. Ha dedin.
<laughs> Ağlıyor mu?
B'ye gitmeyeceksen çekeriz ama gidersen çek.
Hayır, ağlıyor mu sen şimdi bana bunu açıklasana.
Evet.
Ya bebesin daha. Sütünü işi getireyim mi? İçeceğim mi sütünü?
12 yaşındayım.
<laughs> İşte veletsin.
Bak velet deme bana.
Niye? Acıdı mı? Korktun mu?
Yiyorsa bir daha velet desene.
<laughs> Ne yapacaksın?
Desene be. Yiyorsa. Çok yiyorsa.
Hayır, ne yapacaksın?
Yiyorsa de işte.
Bak olmuyor.
E diyemiyorsun çünkü velet sen veletsin.
Ağlıyor mu? <clears throat>
Desene velet bir daha yiyorsa.
Ağlıyor mu?
Der misin yiyorsa?
Ağlıyor mu?
Hadi yiyorsa bir daha ağla de hadi.
<laughs> Yemiyor mu?
Tamam bilmiyor mu de yiyorsa.
Efe sen. Efe.
Ben boş yapacaksan vallahi çıkarım.
Oğlum boş bir kere bak, boş makinedir. Çamaşır makinesidir. Ben boş değilim.
Vallahi.
He valla. <laughs> Çıktı. Gelecek mi? Hı.
Alo.
Alo. Efe'cim kusura bakma, bu sana bir kışkırtmaydı kardeşim.
Ya. <laughs>
<laughs> Ama yedim mi doğruyu söyle.
Ay, çıktığıma göre.
<laughs> O videonun başında falan her şeyi videoda eğer izlersen her şeyi duyarsın yani ne dediğimi falan.
Tamam abi.
Güzel bir video oldu bence.
Ne yapalım abi, canın sağ olsun. Oyunu direkt siliyordum az kalsın biliyor musun abi? Oyundan full çıktım.
<laughs>
Ya.
Ay hiç beklemiyordun değil mi? Normal vs atacağımızı falan bekliyordun.
Evet, normal ben açacağız sandım. Dedi ya eline vereceğim vereceğim. Sonra dedim harbi verir ya dedim. Sonra bir baktım yine kayıt almadım. Dedim ne oluyor ya dedim. Neyse ne yapalım abi, canın sağ olsun. Oyundan çıktım, CSGO'ya giriyordum. Ciddiyim şu an CSGO Steam'deyim.
Ya bak ben hani düşündüm ilk başta videoda, hani dedim aramız bozulur mu falan. Sonra dedim Efe iyi çocuktur hani anlayışlı karşılar falan. Neyse kardeşim bak kusura bakma, hakkını helal et yani.
Abi canın sağ olsun. Helal olsun abi her zaman.
<laughs>
Ya bak ben düşünüyordum yani Allah'tan şey küfür etmedin ha, ailemi hakaret falan etmedim. Ben dedim kesin küfür eder şimdi bu videoda.
Abi ben küfür bilmiyorum ki.
Oğlum bir ay şey dedin yani abi sadece A kapı var yine mi aynısını yapıyorum falan. <laughs> Orada hatta mesela şey dedim ya facecam kaydı falan almamış diye. Neyse arkadaşlar güzel bir video oldu. Efe kardeşim videoma geldiğin için de sana da ayrı bir teşekkür ederim.
Değil abi her zaman.
Yani arkadaşlar inandırmaya başardık. Trollümüz başarıyla, kışkırtmamız başarıyla bir şekilde gerçekleşti. Efe'nin ben eğer gönlünü kırdıysam bir şekilde alırım. Yani büyük ihtimalle kırılmadı da eğer kırıldıysa da ben alırım arkadaşlar. Videomu izleyen herkese çok ama çok teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.